Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni sandık sonunda geldi. Geçenki videoda bahsetmiştim. Kimse bilmiyorken ben geleceğini iddia etmiştim ve geldi. Bugün biraz erken atacaktım videoyu ama okula gittim. Sınavım vardı. Sınavlar da pek iyi gitmiyor gibi ama olsun. Bugün 140 tane 150 tane falan açacağım. Daha bir sürü açtıracak arkadaşlar da varmış. Onlarınkini de açabilirim sonra, bilmiyorum. Ben öncelikle bir kendiminkini atmak istedim. Event'lara bakmadım ki bakmıştık zaten. Hemen onlara da şöyle bir göz atayım. Zaten bakmıştık yani, açıklamama gerek yok. Bunu henüz yapmadım. Öyle bu hafta pek bir event yok. Şey yapmanıza gerek yok ve sadece Rare'lara bakayım şu anlık. Sadece Rare'ların yeteneklerine bakayım. Size biraz açıklama yapayım. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Burada bir Gaara görüyoruz. Umarım bana gelmez. İyi bir ninja ama ben sevmiyorum. Katmanlı büyük kum gömüsü düşmanın kampındaki en fazla 9 birime rüzgar zararı oluşturur. Savaşta gayet iyi giden bir ninja. Mesela bizde Akame bunu taksa direkt 3 kişiye tek atabilir mi? Belki. O denli bir ninja. Susano Sasuke de şu an ileride biraz çöp oluyor ama şu an ninjalar yokken mükemmel bir ninja. A şu an biraz işlevsiz bence. İyi bir ninja fakat Samui'siz pek bir işe yaramıyor. Benim istediğim Mei Terumi. Şimdi bunu çıkarınca Mei çıkaranlar da benim dizilişimi kopyalayabilir. Kesinlikle bir sorun yok ama hani işte mesela şunu, mesela böyle bir dizilişim var benim diyelim. İşte bunu buraya koyuyor, bunu buraya koyuyor. İşte ben de kendimce değiştiriyorum. İşte sen bu dizilişi benden gördün. Diğer dizilişi ilk kimden görmüştün deyince bir şey demiyorlar. Neyse, bu saçma bir konu. Onoki şu an bir işe yaramaz. Umarım çıkmaz ki çıkacağını düşünüyorum. Bana kesin bu çıkacak ya da Gaara çıkacak. Çünkü ben şanssızım. Danzo da ben istemiyorum. Güzel bir ninja. Darui istiyorum ben. Lightning Blitz yapabilirim. Blitz şeyi. Mifune olabilir. Darui ile birlikte olacaksa. Killer Bee için Sage Naruto ya da Gaara lazım. Böyle Chojuro da iyi. Başka C falan var. Mobin zaten çok iyi bir ninja. Onluklarda ve Itachi Susanoo var burada. Belki de oyunun en iyi ninjası şu an.
Dediğim gibi ben Darui istiyorum. Hemen hemen başlıyoruz. Evet, ilk onluyu bastım. Bakalım ne gelecek. Bence Mabui geliyor. Kisame geldi. Güzel. Kisame bende yoktu sanırım. Hemen ikinci onluyu basıyorum. Bu sefer Mabui gelsin. Hepsi sırayla çıksa güzel olur aslında. Itachi geldi. Evet, Itachi de bende yoktu. Hepsi sırayla çıkıyor gibi. 30 mu oldu? Aynen 30 oldu. Şu 30'uncudayız şu an. 30'dayız. Akatsuchi geldi. Akatsuchi de toprak için iyi ama pek o kadar da bence iyi değil. Tüm ninjalar sırayla çıkması gayet güzel. Kupon veriyor. Şu an 40 oldu. Yüksek ihtimal 60'ta çıkacak. Kurotsuchi çıktı. Yine farklı bir ninja. Güzel. 50 olacak. 50'de de rare yok. Büyük ihtimal 60'ta ya da 70'te çıkacak. Mabui gelebilir. Mabui gelirse sevinirim. Temari geldi. Güzel, o da yok. <clears throat> Pardon. Temari geldi. Evet, 60. rare mı geliyor? Gelmedi. 70'te mi gelecek? Cidden mi? Biraz kötü olmuş olabilir ama Mabui geldi. Umarım Mei çıkar. Mei lütfen, bak lütfen Mei gelsin. Bak Mei gelirse var ya çıldırırım. Bak şimdi Gaara falan çıkacak, küfür edeceğim, olmayacak. Evet geliyor. Ve geldi. Geldi. Lütfen Mei çıksın ya. Ya Chojuro çektik ya. Kötü değil. Suyla güzel oluyor. Kesinlikle kötü değil bence. Bir de Mei çıkarsa tadından yenmez. Tamam tamam, güzel. Dolarlar geliyor. Evet, hi YouTube yazabilirsiniz şu an. Birliğe sesleniyorum. Event'lara bayağıdır girmiyorum. Neredeydi bu? Şunları bir alayım hemen. Abi lütfen Mei çıksın ya. What the fuck is this Chojuro ya? Ben Chojuro istemiyorum ya. Bana niye Chojuro verdin? Oyunu bırakabilirim şu an. Ao çıktı evet arkadaşlar. 50-60 tane basan arkadaşlara da buradan selam olsun. Hepsini tek tek verdi, gayet güzel. Mei çıkmayacak çünkü ben bahtsız biriyim. Şanssızım. Lanet olsun. C çıktı evet, hepsi tek tek çıkıyor. Size dün bahsetmiştim. Hepsi genelde tek tek çıkıyor olmadığı için. Büyük ihtimal 2 rare alacağım. Zaten 2 rare olacağını söylemiştim. Temari çıktı tekrar. 20 parça olarak verdi. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kapı çaldı, beklettim biraz. Birden ani oldu. Belki keserim burayı. Belki kesmem. Ne çıkmıştı? Kurotsuchi çıktı sanırım, evet. Eğer çektirmek istiyorsanız ben size açabilirim ama bazen şanslı oluyorum, bazen şanssız oluyorum. Evet, tekrar Mabui çıktı, güzel. Lütfen Mei Terumi gelsin lütfen. Evet, şuraya bakmıyorum, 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 bakmıyorum. Lütfen Mei gelsin, Mei gelsin, Mei gelsin. Yes be! Darui geldi be. Evet arkadaşlar, şu an Blitz dizebilirim. Ne dizebilirim? Darui, Chojuro güzel oluyor diye biliyorum. Darui'nin bariyeri geliyor. Bence mükemmel oldu. Bence mükemmel oldu. Darui ilaç gibi geldi. İlaç gibi radyo diyelim buradan da. Güzel bir espri oldu kesinlikle. Fırtına bariyeri. Bariyerimin için inisiyatif, yani ilk vurmamın yüksek olması lazım. Fakat şu an düşük. Onu da halledeceğim. Evet, su ninjalarının saldırı ve ninjutsusunu %40 arttırıyor. Evet, kesinlikle Chojuro ile mükemmel olan bir ninja. Neler yazmış bizimkiler? Blitz takımı ne oluyor yazmış. Blitz takımı şey oluyor arkadaşlar. Blitz demek hani main demek yani. Mesela o karakterlerle main giden takım. Bilmiyorum, desteğe sor diyelim, hemen cevap verelim. Blitz karakterler şu oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bir tane daha çekeceğim fakat bir anlamı yok. Evet, cidden Daru'ya sevindim yani çünkü şuradan şöyle 127 tane daha harcamam lazım. Harcayabilir miyim? 23 oluyor. 2 tane daha harcayalım yani 20 tane daha basalım. Paramla satın alabilirim bu arada. AO çıktı tekrar. Rare çıktığından değil paramla satın almayı. Oradaki şeyi tamamlamak için belki alabilirim. Belki 3'ü haftaya kadar tamamlayabilirim. Kesinlikle ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Sevindim cidden. Yani cidden Darui güzel arkadaşlar. 300-400 çekişte gelmiyor. Bazen Mei gelmiyor. Ama Darui cidden mükemmel bir ninja. Biliyorsunuz yakışıklı bir abimiz. Hemen şöyle 75 yapalım onu.
Mabu'yu da kullanabilirim. Ama Chojuro ve onunla mükemmel bir diziliş yapmayı planlıyorum. Grupta bulunan her bir su ninjası ile ninjaya %6 ninjutsu ve saldırı arttırır. Hem kendini arttırıyor hem suyu arttırıyor. Yüksek ihtimal suya geçeceğim. Suya geçmeyi de ben severim. Belki geçmeye de bilirim. Şu an cidden heyecanlandım arkadaşlar. Belki heyecanımı siz de anlamışsınızdır. Mei çıksaydı blitz yapacaktım ama olmadı. Şans. Arkadaşlar bu arada yenebilirsiniz. Yenilebilirsiniz. Kesinlikle sorun yok. Yani sıralama savaşında yenebilirsiniz. Ne bileyim senin de yenebilirsiniz. Orada burada yenebilirsiniz. Zaten oyunun amacı yenip yenilmek. Bazı taktikler yapıyorum ben de. Mesela orta arındırmalarımı biriktiriyorum. 287 tane yüksek arındırmaları biriktiriyorum. Çünkü event gelince daha karlı oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz istiyorsanız. Şu an cidden heyecanlandım ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yeni sandık gelince ben yani. Kesin siz de heyecanlanmışsınızdır. Keşke siz de saklasaydınız. Saklamayan arkadaşlar varsa. Sizin adınıza da açmış oldum. Umarım heyecanlanmışsınızdır. Videoyu sonlandırayım hemen size atmak için. Dediğim gibi eğer çekmemi isteyen arkadaşlar varsa bana Facebook'tan ulaşabilir. Onları da videoya koyarım. Böyle 500, 400, 500 tane yaptığımızı düşünsenize çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Umarım zevk almışsınızdır. Görüşmek üzere.